Yenişehir Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi öğrencileriyle Ünitimsah grubu üyeleri takımımızın antrenmanını ziyaret etti.
Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Teşekkür ederim.
Özlüce tesislerimize gelen öğrenciler takımımıza başarı dileklerinde bulunarak çiçek ve baklava takdim etti.
Thank you for your support.
Teşekkürler desteğiniz için. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Futbolcularımızla bol bol hatıra fotoğrafı da çektiren öğrenciler daha sonra kulüp müzemizi gezerken Bursaspor TV mikrofonlarını da konuştu.
Bursaspor Kulübü'nü ziyaret ediyorsunuz. Önce antrenmanı izlediniz, futbolcular tanışma şansı buldunuz, onlarla birlikte fotoğraflar çektirdiniz. Şimdi ise kulübün içinde bulunan müzeyi ziyaret ediyorsunuz. Bursaspor tarihini tanıklık ediyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Çocuklar çok heyecanlı olmalı.
Çocuklar için çok farklı bir deneyim bu aslında. Engelli çocuklara çok fazla fırsat verilmediği, ülkemizde gayet sınırlı alanlarda bulundukları gözüküyor. Biz çocuklara bir fırsat yaratıp bu tarz kulüplerin de kapılarını açabileceğini, onların bu tarz kulüpleri de görebileceğini göstermek istedik. Yıllardır içinde bulunduğumuz bu Bursaspor tribünlerinden sonra tesisleri de çocuklarla beraber gelebilmek, onlara buraları gösterebilmek muhteşem duygular. Ki çocuklar için de çok farklı bir deneyim oldu. Yani bu yüzden biz çok teşekkür ediyoruz bize kapılarını açtığı için kulübümüze öncelikle.
Oyuncularla tanıştın, onlarla bir şey konuştun mu?
Konuştum.
Ne konuştun? En sevdiğin oyuncu kim?
Onlar babam.
Babası. <laughs>
Ay.
Futbolcu olarak soruyorum.
Ben Bursaspor.
Bursaspor'da kimi seviyorsun? Pablo Martin Batalla'yı mı seviyorsun? Musa Sow'u mu seviyorsun? Kaleci Musa Sow'u seviyorsun.
Musa Sow'u. Evet.
Antrenman izleme şansınız oldu. Bir baklava ikramınız da oldu. Neler söyleyeceksiniz? Bursaspor antrenmanı yakından takip ettiniz.
Evet, Bursaspor antrenmanına geldik. Baklava çiçek verdik. Valla bizim için müthiş bir duygu tabii. İlk önce geldik, burada fotoğraf çekimi imkanımız oldu. Herkesi yakalayamadık ama olsun, yakaladıklarımızla çekindik ama Batıcı'yı göremedik. O yüzden biraz üzüldük yani. Ama içeride çalışıyormuş galiba.
Onu da belki antrenman sonrasında görürsek vallahi çok mutlu oluruz.
Tabii hafta sonu Akhisar maçı var. Bursaspor taraftarı da akın akın Akhisar'a şu anda gidiyor. Biletler kalmadı. Ek kontenjanlar yine talep ediliyor.
6 dakikada
Neler söyleyeceksiniz? Yerinizi alacak mısınız öncelikle?
bilet bulamadık, 6 dakikada bitti. Bulamadık bileti ama bu da güzel bir şey. Hani bilet bulamamak deplasmanda. Sonuçta bizim taraftarımız orada bulunacak ve takımımızı destekleyecek. Bulunmak isterdik tabii ama.
Tabii Yönetim sahibi birçok şehirden yine Bursaspor desteklemeye çalışıyor. Tüm deplasmanlara gitmeye çalışıyor. Sizler de gidiyorsunuzdur muhakkak.
Evet. Ya öğrenci olduğumuz halde hani Ünitimsah olarak grupça arkadaşlarımızla elimizden geldiğince deplasmanlara, hatta Uşak'tan Bursa'ya maçlara gelmeye çalışıyoruz.
Yine Yönetim sahanın hazırladığı önemli bir koreografi vardı Beşiktaş maçında. Maraton üstte. Neler söylersin?
Ya çok büyük bir uğraş verildi koreografi için. Ya genel olarak şimdi bizim stadımız o normal diğer koreografilere göre uygun bir stat olmadığı için karton koreografi yapılıyor. Karton koreografide çok iyi olduğumuzu düşünüyorum bu konuda. Hani yine çok güzel bir koreografi oldu diye düşünüyorum yani.
İstanbul takımı tutan, memleketinin takımını tutmayan insanlara işte memleket takımımızı tuttuğumuz için böyle antrenmanlarına gelip futbolcularımızla görüşüp muhabbet edip fotoğraf çekinip işte baklava ikram edip hani bir şeyler paylaşabiliyoruz. Hani imkanı olan da değil, hani gönlünüz memleketinizin takımına tutsun. Hani memleketin takımına bir şeyler katın, yani doğduğunuz büyüdüğünüz sokağın o şehrin takımına destek olun. Ben bunları demek istiyorum.
Evet, Bursaspor antrenmanını takip ettiğiniz sabah antrenmanını, futbolcularla tanışma şansınız oldu. Baklava ikram ettiniz. Daha önce gelmiş miydin Özlüce'ye?
Ben ilk açıldığında gelmiştim. 2007'de Sinan Kaloğlu zamanları falan vardı. Panko'nun falan zamanları. Daha sonrasında Bertuğrul Sağlam'ın bir olaylı bir imza töreni verdi. Batacı ile ilgili bir söylemler falan vardı. Ona gelmiştim. Ondan sonra işte ilk kez oldu. Bugün Ünit Timsah Uşak olarak ziyarete geldik antrenmanı. O şekilde.
Tabii birçok deplasmana gidiyor Yönetim saha, birçok ilke imza atıyor. Bu hafta yaşanan koreografi yine tüm deplasmanlarda destek olmaya çalışıyor takımın. Neler söylersin Yönetim saha için?
Ya Ünitimsah Bursaspor'un geleceği. Bizler okuyan Bursasporlar olarak Bursaspor'u kurtarabilecek tek insanlar bizleriz. Belli de oluyor zaten.
Yönetimde de yönetim sahadan insanlar var yine. Sizin içinizden çıkmış insanlar var.
Görkem abimiz var. Bize en büyük örnek o zaten. Onun izinden giderek biz de Bursaspor'a katkı sağlamaya çalışan insanlarız.